Günümüzde kadınların özellikle günlük yaşamını çok kolaylaştıran kalıcı makyaj uygulamaları, protez tırnak ya da kalıcı oje uygulamaları çok yaygınlaştı. Bununla beraber bu tür uygulamaların tabii ki getirebileceği bazı yan etkiler var. Onların da üzerinde durmak lazım. Bir uygulama yaparken muhakkak bazı doğruları bir araya getirmek lazım. Birincisi kim uyguluyor, ikincisi kime uygulanıyor, doğru bir kişiye mi? Üçüncüsü uygulanan işlem doğru mudur? Dördüncüsü ise bu işlemde kullanılan malzemeler doğru mudur? Genellikle kalıcı makyajla ilgili ya da bu tırnak protezleriyle ilgili sorunlar bu noktada başlıyor. Özellikle yapılan işlemin prosedürel olarak neden olduğu bazı şişlikler, kızarıklıklar tarzı sorunlar herkeste yaşanabilir ama burada özellikle kalıcı makyajda yapılan şey cildin üst tabakalarının içerisine bazı boya maddelerinin enjekte edilmesi olayıdır. Bu boya maddesine karşı bazı alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Bu alerjik reaksiyonların ötesinde bazen cilt içerisinde granülom dediğimiz vücut bağışıklık sistemi tarafından oluşturulan bazı defansif yanıtlar gelişerek o bölgede kitlelerin gelişmesine sebebiyet verebiliyor. Tabii ki bu işlemler steril olmayan ortamlarda yapıldığında kişilere bazı mikropların bulaşması için de bir neden olabiliyor. Genellikle göz ardı edilen konulardan bir tanesi de şudur. Özellikle kaş ve kirpik bölgesine yapılan kalıcı makyaj uygulamaları bazen MR çekimleri sonrasında sorun yaşatabiliyor kişiye. Bu iki türlü olabilir. Birincisi kalıcı makyaj bölgelerinde MR çekimi sonrasında kızarıklık, kabarıklık tarzı sorunlar ortaya çıkabilir. İkincisi de özellikle bu filmleri değerlendiren radyolog bazen bunların neden olduğu değişiklikler nedeniyle filmleri değerlendirmede hataya düşebilir. Onun için kalıcı makyaj olan kişilerin muhakkak film çektirdiklerinde ilgilenen radyoloji uzmanına bu konuda bilgi vermelerini öneririm.